İlk atışı başarılı Elif'in. 2'de 2 ile ayrıldı çizgiden ElifBayram. 67-54. Pelin. Elif alır almaz çembere yöneldi. Basket faul ElifBayram. İlk atışı başarılı Elif Bayram'ın. İkinci atış bu da isabetli. Ve 2 ile ayrıldı çizgiden Meltem alır almaz soluna gitmek istedi. Bir top kaybı daha. Üst üste top kayıpları milli takımımızda ama Meltem topu çalmayı başardı. Düzeltiyorum ElifBayram. Meltem alır almaz soluna gitmek istedi. Bir top kaybı daha. Üst üste top kayıpları milli takımımızda ama Meltem topu çalmayı başardı. Düzeltiyorum ElifBayram. Pot altında bitirdi. Emma Gabriela sağına gitti. Pot altına indirmek istedi ama orada araya girdi, topu çalmayı başardı Elif. Bekletmeden Pelin'i buldu. Pelin bekledi takım arkadaşlarının hücuma gelmesini. Melis'i çok güzel gördü trailer'da. Melis'in atışı başarılı değil. Rebound'u alan isim Simon oldu ama topuna müdahale etti Elif ve topu çalmayı başardı. Bir kez daha hücumda olacağız. Yeniden Katerina, bir kez daha Renata. Tepede bekledi. Şimdi Simona çembere gitti. Topuna müdahale geldi. Tilbe savunma reboundunu çekti. 3'e 2 çıktı hızlı hücuma. Alperi. Çember. Alperi son 7 saniye. Alperi tepede. Birebiri zorladı. Elif'i buldu. Elif çembere gitti. Atışı isabetli. ElifBayram. Süre dolmak üzereyken Elif. Son 2.35 3. çeyrekte. Petra perde çıkışı ortada topla buluştu. İçeri drive etti. İyi savunma. Top son olarak sevgiden dışarıya çıktı. Hücumu devam edecek Çekya'nın. İkinci ve son atış. Bunu sayıya çevirdi. 2'de 1 ile ayrıldı çizgiden ElifBayram. Hücumdayız. Alperi hemen ikili oyun. Dışarıda boştu. Tilbe onu buldu. 3 sayılık atış Tilbe'den başarılı değil ama çok enteresan bir pozisyonda Elif tipledi ve sayıyı kazandırdı takımımıza. Mava 3 sayılık atışı isabeti çevirdi. 15-12 yaptı skoru. Şimdi İlayda. Elif orta mesafede atışı isabetli.
Şevval Gül geldi perdeye. İkili oyun sonrası köşeye çıkardık. Elif alır almaz çembere yöneldi. Salih ile bitirmeyi başardı. ElifBayram. Topu oyuna soktu. Sevgi. Elif alır almaz tepeden çembere yöneldi. İsabeti de buldu ElifBayram. Skora dengeyi getirdi Elif'in sayı. Bir kez daha topla buluştu. Olcay'ın savunmasında pot altına indirmek istedi ama top kaybı. Elif araya girdi, topu çalmayı başardı. Meltem. Gökşen pası. Elif iki serbest atış kullanacak. İlk atış başarılı. 2'de 2 ile ayrıldık çizgiden. Bir an için yerde kaldı. Şimdi Gökşen Şevval'i buldu. 3 sayılık atış başarılı değil ama hücum reboundunu yaptı ve bitirmeyi başardı. ElifBayram. Hücumdaki suskunluğumuz Tilbe. Sırtı dönük birebiri zorladı. Çok güzel gördü Elif'i. Elif de pot altında bitirdi. Asist Tilbe Şen Yürek'ten.